Efendim merhabalar. Bugün sizlere on parmağında on marifet birinden bahsetmek istiyorum. Kim desem zaten kendi kendinize hemen diyeceksiniz ki evet bu Koray Birand. Buyurun. Merhaba Koraycığım, nasılsın? Böyle yapalım.
İyi Cüneyt abicim, sen nasılsın?
Oh! Sağ ol hayatım, çok teşekkür ederim. Zoom T V'de bir de böyle gündemdeki konularla ilgili bir seri de yapmayı düşündüğümüzden e, zannedersem ilk bu programı, bu seriyi de seninle başlatıyoruz. Gündemdeki konuları biraz konuşalım diye düşünüyoruz. Bizim için şu an gündemdeki en önemli konulardan bir tanesi senin en son yapmış olduğun <laughs> şey, e, oyun.
Oyun. Evet.
Evet.
Oyun değil aslında.
Hı.
Çünkü oyun, kendi videomda da söyledim. Biraz şey iddialı bir laf.
Hı hı.
Çünkü o zaman beklentiler çok yüksek olabiliyor. Bu bir aslında kapışma olsun dedim.
Hı hı.
Ee, hani kanalı sen de iyi takip ediyorsun, biliyorsun.
Evet, aynen.
Hani ben benim e, toplulukla çok etkileşimde olan bir insanım. Dedim ki böyle hani işte millet geliyor, çekiliş yapıyor, hediye dağıtıyor, işte kendi topluluğuyla bir takım paylaşımlar yapıyor ama biraz klişe yani genellikle işte bir yere gidiyorsun, kayıt oluyorsun ya da bir linke klikliyorsun ve o aktivite üç buçuk saniye sürüyor. Kazanan kazanıyor, hediyesini alıyor. Kaybeden de kaybetmiş oluyor. Ulan yine kazanamadık diyor. Bu dedim biraz böyle bir, bir aylık aktivite olsun. Biraz kafa çalıştırma olsun.
Hı hı.
Çünkü aslında kapışma, yani oyun diyelim hadi.
Hı hı.
Oyunumuz şöyle. A noktasından B noktasına giden bir fotoğrafçı var.
Hı, oyunu anlatıyorsun sen şu anda.
Evet.
Çok güzel.
S D kartlar topluyor, kartlar topluyor. Karşısına menajerler çıkıyor, onlardan kaçıyor. Aslında biraz kendi hayatımdan öğeleri oyuna sokmaya çalıştım.
Hı hı.
İşte karşına Hakkı çıkıyor, ondan kurtuluyorsun. Mesut, azılı Mesut var.
Hı hı.
Bir tane de dansöz Mesut var.
Öyle.
<laughs> Onlardan kaçıyorsun falan filan. Neyse topluyorsun puanları güzel falan filan derken ne çıkıyor karşına?
Devlet çıkıyor.
Devlet çıkıyor, vergi dairesi.
<laughs> Vergi dairesi.
Ver evladım diyor yüzde kırk.
En büyük ortağın zaten, evet.
Evet. Hatta hatırlıyorsan seni aradım bir pazar günü.
Hı. Aynen, aynen, aynen.
Bütün bu vergi oranlarını sordum.
Aynen.
Yüzde kırk iki gibi bir rakam söyledin ama onu yuvarladık.
Bravo, bravo.
Bir anda yüzde kırk puanlarını bırakıyorsun. Ama bırakmama ihtimali de var.
Da var. He.
Ee, işte orada strateji geliştirmen gerekiyor. Sonra gidiyorsun, hani ben hep hobiler çok önemli diyorum ya. Bir yerde motosikletini alıyorsun.
Doğru.
O motosikleti alınca bir yerde portal açılıyor. O portaldan geçince bir anda motosiklet, motocross motosikletine biniyorsun.
Pla- rampaları, platformları atlaya atlaya bir bölüme geliyorsun. Helikoptere biniyorsun, çekim alanına gideceksin.
Hı hı.
Fakat drone'lu bir alan var. O da benim hayatımda çok yeri olan bir şey olduğu için işte hava sahasında uçan bir sürü drone var.
Tabii.
Onlardan kaçıyorsun, son alana geliyorsun. Orada işte sonsuz fonlu bir stüdyoya giriyorsun. Modelin beş kare fotoğrafını çekip oyunu bitiriyorsun. İlk bölüm hikayesi bu. Sonraki bölümlerde başka hikayeler olacak. İstanbul içinde işte Galata'da, İstiklal'de koşturarak mağazalara gireceksin, ürünler alacaksın, puan toplayacaksın falan filan. Daha da ilerleyen bölümlerde videolarda bir takım tüyolar vereceğim. On, o tüyolara göre sen oyunda belirli bölümlere erişebileceksin. Böyle hem YouTube'u entegre edip hem işte biraz kendi hayatımdan hikayeleri entegre edebildiğim eğlenceli insanların bir ay boyunca vakit geçirip sonunda da sponsor firmalar tarafından ödüllendirilecek.
Ödüllendirildi.
Ben, ben vermiyorum aslında.
Hı.
Mesela gelecek ay belki sen olmak istersin jüri abicim.
Tabii ki büyük bir memnuniyetle, evet, duydunuz.
Hemen burada emrivaki yapalım.
Yo yo estağfurullah, büyük bir keyifle.
Ee, bu şekilde hem de e, bizim topluluğun ödüllendirildiği, keyif alarak ödüllendirildiği bir oyun yazdım. Ama tabii bu şöyle. Doğruya doğru, şimdi yalan konuşmuyorum. Bu sadece böyle bir misyonerlik görevim yok benim.
Hı hı hı.
Ben de öğrenmeye aç bir adam olduğum için öğrendiklerimi uygulayabildiğim alanlar yaratmaya çalışıyorum kendime.
Doğru.
Benim için de müthiş bir egzersiz oluyor aslında.
Harika. Peki herkes merak ediyordur. Ben de çok merak ediyorum. Bütün bunu sen kendi başına mı, tek başına yapıyorsun?
Evet.
Bu programı da sen kendin.
Evet. Evet, burada bir işte Blender diye üç boyutlu modelleme ve tasarım programı kullanıyorum.
Ya.
Photoshop tabii ki kullanıyorsun. C Sharp diye bir dil kullanıyorsun. Ee, oyunun programlama dilini yazıyorsun. İşte game design denilen bir olay var. Ee, tabii burada şöyle bir durum var. Benim öyle bir şansım var. Discord kanalım var benim.
Hı hı.
Orada da bir on bin kişilik bir topluluğuz. Mesela ben oyunu ilk yazdım. Demo, yani aslında betaları oynatıyorum.
Beta version, evet.
Orada bir takım işte hatalar, bug'lar varsa onlar raporlanıyor. Kullanıcı deneyimlerini raporluyoruz orada. Diyor ki mesela biri, abi diyor işte şu level'da mesela sıkıntı var, burayı böyle yapsak diyor. Bütün bunları değerlendiriyoruz. Bir liste oluşturuyoruz dediğim aslında benim.
Sensin, evet.
Böyle kendimi böyle beş kişi gibi <laughs> görmeye başladım. Ama tabii şöyle bir şey var. Evet, günün sonunda işte C Sharp, Java, server tarafında puanlamaların, çünkü en önemli kısım o. Oyunu oynatıyorsun. Arkadaşlar bir skor elde ediyorlar. Bu sunucuya gidiyor. Oraya saldıranlar oluyor. Yani oluyor oluyor.
Oluyor mu?
Kötü niyetli insanlar var.
Gerçekten.
Skor tahtası hani gidiyor biri kendi en tepeye bir milyon yazıyor ama oyunda bir milyon gibi bir skor alamayacaksın.
Hı.
Orada kendini üste yazdırmak istiyor ama skor tahtasını silmeye çalışanlar, sinsice kendini ikinci sıraya yazanlar.
Pardon, amaç ne?
Hiç.
Amaç herhalde, yani evet, amaç ne? Güzel bir soru. Çünkü ya böyle aptal bir oyunu e, hacklemekle ego tatmin ediyorsa bence kendisini sorgulaması gerekir. Çünkü hani gidip de bir kamu kuruluşunu ya da bir bankayı falan hackleyebiliyorsan, evet, ve sonra bunu hackleyip gidip de işte diyelim ki bir bankayı hackledin, o bankaya güvenlik açığı olarak bildiriyorsan eyvallah.
Ya bir, bir, bir şey yapacaksan nokta nokta hani
Ama bir helal olsun.
helal olsun o zaman. Ya benim oyunumdan ne istiyorsun ya?
Ama ya bir de bak yüz iki tane girişim oldu.
yüz iki tane girişim.
Evet. Bu sırada ben de çok sağlam bir backend yazdım. O yüzden hepsini hmm. enseliyorum. yüz iki tane girişim oldu. Normal ve bu, bunların arasında bu işi yapan insanlar var. Yani güvenlik uzmanlığı olan şirketler var.
Vay be.
Bunlardan sadece bir tanesi bana mail attı. Koray Bey, sitenizde böyle bir açık yakaladım. Şöyle şöyle. Gerçi siz de şurayı kapatmışsınız ama bu kişi bendim diye. Mesela bu süper samimi ve çok takdir ettiğim, o yüzden de saygı duyduğum bir insan oldu.
Bravo.
Ama yani hackliyor kendince. Bu sırada hacklenmiyor. Skoru girdiği anda banleniyor. Bir daha skor giremiyor.
Benleniyor mu diyorsun?
Banleniyor. Yani oyuna giremiyor, skor tahtasına erişimi olmuyor, hiçbir şeye aksesi kalmıyor.
Ha.
Neyse, bunlarla çok vakit kaybettim. Bunlarla çok uğraştım. Zor işler aslında. Yani dışarıdan baktığında çok basit gibi bir oyun gibi gözüküyor ama normalde böyle bir oyunu yazarken yani minimumda dört beş kişilik bir ekibinin olması lazım.
Hı. Aynen. Bu sensin ama o dört beş kişilik ekibi.
Şu an benim, evet zayıfladım.
Biraz zayıfladın mı sen bu arada?
Evet bir, evet bir kilo verdim çünkü şey çok az uyudum.
Ciddi söylüyorum bunu hakikaten.
Şu son bir ayda mesela dün gece dört buçuk beşe doğru yattım.
Vay vay.
İşte koştura koştura sana geldim.
Evet.
Evvelki gün öyle onda Mesut'la bir video çektik.
Evet.
Yani bir yandan tabii bu hayat da devam ediyor. Bir ya-
Peki sen asıl, pardon özür dilerim lafını kestim, devam et.
Tam tam onu soracaktım.
Hayır sonra hep diyor.
Ben de zaten onu soracaktım.
Hayır sonra diyecekler ki bu adam boyuna konuşuyor, Koray abiye şeyi bırakmıyor falan diyorlar, biliyorum ben.
Niye abicim? Senin yön vermen lazım.
Ee, e, tamam da hep yazıyorlar, çok konuşuyor be adam, bırak da onu dinleyeyim filan diyorlar. Tamam dinliyorsunuz onu. Başka bir şey söyleyecektim. Yani bununla bu kadar çok uğraşıyorsan seni asıl insanlar moda fotoğrafçısı olarak tanıyorlar.
Evet.
Geçenlerde hatta bizim e, kameranın arkasında olan Selman Bozkır kardeşimiz Koray'a dedi ki abi sen dedi moda fotoğrafçılığını bırakacağım mı ne yapacağım filan dedi.
Şöyle
Ne diyeceğim bu konuda?
ya iğrenç bir laf edeceğim şimdi. Tamam.
Et tut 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 giderler.
Ya oturduğum yerden para kazanıyorum. Niye bırakayım?
Hı, güzel.
Tabii bunu böyle oturduğum yerden olarak algılamayın. Ya benim on beş senelik bir geçmişim var.
Tabii.
Benim on kişilik bir ekibim var ofisimde çalışan. Hepsini gördünüz yani.
Tabii, tabii, tabii.
Zaten birçok sistem, yani birçok olay kendi kendine sistematik bir şekilde ilerliyor. Ben yıllarca bunun için emek verdim.
Evet.
Yani E, görev dağılımı olsun. Yani oturup faturasıyla, bütçesiyle, prodüksiyonuyla, konseptiyle artık bunlarla ben uğraşmıyorum. Tabii ki de bana sadece soruluyor ama oturup amele gibi bunlarla ben uğraşmıyorum. O yüzden o taraf kendi kendine işliyor. Bir de bizim moda fotoğrafçılığında şöyle bir şey var.
Hı.
Bizim sezonlarımız var.
Hı.
İlkbahar yaz, sonbahar kış.
Evet.
Bunların çekim zamanları belli. Biz senede zaten yoğun olarak toplasan dört ay çalışıyoruz.
Hı.
Kalan sekiz ay hiçbir şey yapmıyor.
Yani Şubat, Mart, bir de Kasım, Aralık falan mı diyelim, öyle mi?
Ya o değişiyor, değişiyor.
Değişiyor.
Yani genelde şöyledir. Ee, biz Kasım Aralık gibi, bu pandemiden dolayı bir kaymalar oldu.
Hı.
Ama normalde Kasım Aralık gibi yaz kampanyaları çekilir.
Doğru.
Kış kampanyaları da Mayıs Haziran gibi çekilir.
Tamam.
Bütün firmalar o iki aya doluşur. Biz böyle o zaman gerçekten iğrenç bir dönem oluyor. Yani arka arkaya çekim yapıyorsun, hayatın kalmıyor falan filan.
Haldır haldır çalışma. Değil mi?
O yoğunlukta çalışıyoruz ama gelir olarak o dört ayda ettiğimiz gelirle on iki ayımızı finanse etmemiz gerekiyor. E kalan zamanda da işte ne oluyor? Aylık bir dergi belki bir tane çekiyorsun ama onlardan para kazanmıyor fotoğrafçı.
Hı hı hı.
Onu tamamen prestij için çekiyorsun.
Kazanmıyorsun, öyle diyor.
E öyle olunca ben pek boş durmasını seven bir adam olmadığım için mutlaka bir şeylerle uğraşıyorum. Hobim oluyor, programlamayla uğraşıyorum, drone yapıyorum, radyo yapıyorum, onu yapıyorum. Yani mutlaka, evet, uçak uçuruyorum, drone uçuruyorum, o dronlara program yazıyorum, automated uçmasını sağlıyorum falan.
Motosiklete biniyorsun, motocross falan bir sürü. Evet, evet.
Yani meraklıyım elektroniğe.
Tabii tabii tabii.
Zaten ilk işte bazı izleyen arkadaşlarım belki yaşı yetmez ama sende de iyi yaş grubu var aslında. Onlar bilirler belki.
Evet, mutlaka.
Ben ilk defa Sinclair Spectrum kırk sekiz K, kırk sekiz kilobayt, yani hafızası RAM'i kırk sekiz kilo. Hani şimdi gigabaytlar falan söyleniyor ya, kilobayt, K, K.
Tabii tabii tabii. K, K, kilobayt.
Yani şu anki en boktan hesap makinesinin bile daha fazla hafızası var.
Yazı şey böyle hani. Evet.
Ben e, herhalde altı yedi yaşındaydım falan. Benim yani onunla normalde oyun falan oynuyorum. Ben onunla program yazmaya çalışıyordum.
Vay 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 vay.
Ya ben her zaman meraklıydım zaten. Pro, yani ben tesadüfen fotoğrafçı oldum.
Evet, sen aslında yönetmen, yön, değil mi? Yani daha önceki son ha, fizik okumak istiyordun, doğru.
Ya ben aslında fizik okumak istiyordum. Ben fizik okumak istiyordum. Sonra kendimi güzel sanatlar okurken buldum. Güzel sanatlar bitti. O zaman New Media denilen C D ROM'lar vardı. C D ROM yani o zaman web sitesi falan, tabii internet denilen olay böyle yaygın değil.
Hı hı hı.
Dergilerin içinden C D'ler çıkardı. Onu takardın.
Aynen, çok iyi hatırlıyorum. Evet.
Böyle web sayfası gibi interaktif Arayüzler çıkardı. Film jenerikleri izlerdim falan. Biz onları yapıyorduk. Biz onların tasarımlarını yapıyorduk. Web sayfası tasarımı işine girmiştik. O zaman işte yeni mecra onlardı. Onları yapıyorduk. Sonra onlara ufak ufak animasyonlar, filmler entegre ede ede biz film işine girdik. Filmler çekmeye başladık. Animasyonlar yapmaya başladık. Öyle öyle. Yani as
Ondan sonra da bir kıyıdan köşeden Tamer abi vesaire falan filan fotoğrafçılık.
e, aslında Tamer abiyle hiç alakası yok benim fotoğrafa başlamam.
Evet evet onu anlatmıştım.
Evet.
Cüneyt Özdemir miydi o video?
Yok yok. Cüneyt, ya ben o zaman fotoğraf çekiyordum zaten. New York'a biz Bahar Korçan'ın New York Moda Haftası'na ben kameraman olarak geldim.
Hı.
Tamer abi de fotoğrafçıydı. Fakat ben o sezonki Bahar'ın koleksiyonunu çekmiştim.
Tamam, hatırladım, hatırladım.
Ama Bahar beni belgeselini çekmem için çağırmıştı, videosunu. Ben Tamer abiyle o vesileyle tanıştım orada.
Hatırladım. Bir önceki sohbetlerimizde de bunlar var. İzlemeyenler izleyebilirler. Peki şöyle bir soru daha soralım. Yani bu dijitalizasyondan sonra veyahut bu dijitalin bu kadar gelişmesinden sonra moda fotoğrafçılığı ne oluyor?
Güzel soru çünkü genelde bu soru evet pandemi işte moda fotoğrafçılığına zarar verdi mi sorusu geliyor ama aslında doğru yerden girdin.
Pandemi, mandemi filan. Evet. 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 Evet.
Pandemiyle alakası yok. Yani dijital devrimle birlikte yok olur gibi bir iddialı cümle kurmayacağım ama çok değişeceğini, böyle bu şekilde bildiğimiz şekilde kalmayacağını size yüzde yüz garantisini veriyorum. Çünkü şöyle bir durum var.
Bildiğimiz şekilde değil, yani klasik şeyin sezon, evet.
E, sezon çekiyorsun sen şimdi.
Katalog çekiyorsun.
Ne oluyor abi? on tane fotoğraf çekiyorsun, yirmi tane fotoğraf çekiyorsun. Bugün yirmi tane fotoğrafın Instagram'daki ömrü beş gün.
Ha, bir gün diyecektim.
Yani, yani bir günde diyebilirsin.
Üç gün, beş gün, evet.
O senin ne kadar sıklıkla günlük post girdiğine bağlı.
Aynen.
O yüzden mecra, yani fotoğraf, moda fotoğrafçılığı, üretim hali biraz değişmek durumunda. Film, ufak böyle filmcikler mi olacak ya da ne bileyim iyice kırpılacak kırpılacak ki şu an biz onu yaşıyoruz aslında.
Hmm.
Yani eskiden büyük bir kampanya çekiliyordu. Şimdi kimse büyük kampanyayla ilgilenmiyor.
Evet.
Şimdi diyor ki ben büyük kampanyaya vereceğim parayla sezon içinde beş tane fotoğraf çekimi yapayım diyor.
Hı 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 hı.
beşe bölüyor. Bütçeyi beşe bölüyor.
Evet.
E, e tabii bütçe beşe bölündüğü için bu sefer fotoğraf kalitesi düşmeye başlıyor. Çünkü biliyorsun bu fotoğraf işi, özellikle moda fotoğrafçılığı e, biraz bütçeyle de doğru orantılı. İyi model, iyi prodüksiyon, e, mekan, iyi saç, iyi makyaj, çok kalem var bu şeyde.
Tabii kuaföründen makyajın.
O yüzden de bütçenin olması gerekiyor. O yüzden bence şu an kimse ne, ol, ne yaptığını, Nereye doğru gideceğini bilmiyor. Ama şunu söyleyeyim, yani dergicilik. Yani ben bizim Zeynep'e söylüyordum. Kızım diyordum, sen bak bin sekiz yüzlerde olan bir mecranın refleksiyle hala dergi çıkarıyorsunuz yani.
Ay.
Yani mantık ne? İçeriği dergiye topla, reklam verenden reklam al, sayfayı satayım falan filan.
Reklam.
Şimdi ben oyunda billboardlarıma sponsor alıyorum.
Hı hı hı.
Baktığında dergiden daha kuvvetliyim.
Tabii.
Çünkü üç gün oldu oyun çıkalı ya da dört gün. Ne zaman? Pazar yayınladım.
Cuma, Cuma mı yayınladın? Pazar, pazar.
Pazar, pazar yayınladım. Oynanmayı söyleyeyim mi? Kaç oynanma?
Bir, bir tahmin yapayım dur. otuz beş bin.
Değil.
Daha mı aşağı?
Yukarı.
Ciddi mi söylüyorsun?
He.
Vay be. altmış beş bin.
Çık.
yüz bin.
Çık.
<laughs>
yüz elli altı bin.
Ne diyeyim abi?
Bak üç gündeki oynanma yüz elli altı bin. Toplam oyundan şu an dört bin iki yüz küsür. Bu sabah gelmeden baktım. dört bin iki yüz kayıtlı kullanıcı var, oyuncu var. dört bin iki yüz oyuncunun toplam oyunda geçirdiği süre ne kadar biliyor musun?
Yarım saat. Bir saat.
bin beş yüz saat.
Ha toplam hepsinin. Ha hepsinin.
Hepsini.
Tamam, ben kişi başı algıladım.
Evet, bin beş yüz saat
Pardon, öğrenmek için sorayım. Bu dört yüz, yüz altmış bin kişi girdi diyorsun. dört bin kişi devamlı oynuyor. Onlar girmiş çıkmış mı oluyor geri kalanlar?
oynuyor. Hayır abi, dört bin beş yüz kişi de yani şöyle düşün. beş binde yüz elli binde böl ne yapıyor?
Ha, yüz altmış bin kişi izledi diyorsun. Ha yüz elli bin. otuz.
otuz kere oynamış. Gayet normal bir rakam.
Gayet mantıklı.
Çünkü oyun hızlı oynanan bir oyun.
Gayet mantıklı.
Ha ama şu var, oyuna geri geleyim.
Hı.
Oyun lineer bir oyun. Oyunu başlayıp bir buçuk iki dakikalarda bitirebiliyorsun. Ama bakıyorsun oyuna yirmi beş dakikada bitiren var. Normal bir buçuk dakikada bitiren ortalama yirmi beş bin falan gibi bir puan toplayabiliyor. Ama bir bakıyorsun abi tepede yüz yirmi beş bin almış adam var. Çünkü gizli bölümler var. Strateji geliştirmen gerekiyor. O gizli bölümlerden puan toplayabilmek için biraz kafayı çalıştırman gerekiyor. Yani aslında şöyle bir durum yok. Yani alıyor böyle işte tuvalette oynayacağı oyundan ziyade, o yüzden mesela mobile, mobile koymadım.
Ha ben onu soracaktım.
Çünkü
Application'ı var mı diyecektim. Koymadım dedim.
mobile koymadım. Çünkü mobilde e, tabii ki de şeye çok üzüldüm. Bilgisayarı olmayan arkadaşlar varmış.
Hmm.
E, onu ben tahmin edememiştim. Onları da düşünmek gerekiyor. Ben çünkü şöyle düşündüm. Oturup bu adamın strateji yapması lazım. Şimdi ben bizim ofiste Barış oynuyor. Not alıyor. bir sıfır ikide şu noktaya varmam lazım. bir sıfır ikide gelecek olan hareketli platforma binersem on beş saniye sonra o platform buraya geldiğinde onu karşılayan platforma bineceğim. O sırada karşıma Mesut çıkacak. Mesut eğer, çünkü şeyler var. Mesutlar falan, o menajerler her seferinde farklı noktadan başlıyor. Eğer ikinci bloğun oradan başlarsa hiç oynama. Öl.
Bitti.
Falan ya böyle strateji geliştiriyorlar. Aslında evet yani.
Bayağı kafa patlatmak lazım o zaman ha.
O yüzden de boşa geçmiş falan değil yani. Ben hani Ama işin ana alt metni ne dersen? Sor.
Alt metni ne?
Teşekkür ederim böyle güzel bir soruyu sorduğun için. Şunu anlattım videoda. Bunu ben yapabiliyorsam bir ayda, tamam, sen belki biri benden daha akıllı biri on beş günde yapabilir. Benim kadar pratiği olmayan biri de belki üç ayda yapabilir.
Hmm. Ama herkes yapabilir.
Ama, ama herkes yapabilir. Yani bu oyuna bakıp helal olsun Koray abi deyip ben o kişinin, bunu izleyen kişinin, herkesten böyle bir beklentim yok. Ama üç kişiye dokunabilirsem ne ala.
Ne mutlu bana.
Evet.
O da ayrı bir görev olmuş oluyor.
E benim zaten YouTube kanalımın da amacı evet.
Yani. Bravo.
insanlara bir ışık tutmak, genel her şeyi anlatmak.
Evet.
İçinden sen başka bir şey alıyorsun, Selman başka bir şey alıyor.
Evet. İnşallah, evet.
Yani birine bir şey faydam oluyorsa ne ala.
Evet. Peki abi biz tüccarız ya, öyle diyelim yani, bu sana bir para kazandırıyor mu? <laughs> O tarafta bakayım birazcık.
Jirera, ben beni tanıyorsun.
Ya tabii tabii de yani.
Aslında bu sorunun cevabını da biliyorsun. Ben hiçbir zaman hiçbir işi para için yapmam.
Yani merak ederler diye sordum ben.
Evet, para için yapmam. Ama işini iyi yaptığın zaman, iyi bir çıkış, bir iyi bir output olduğu zaman onun bir bedeli, bir değeri olur. O, o da bir değere dönüşür daha doğrusu.
Hmm.
Belki reklam panolarından ileride daha fazla para kazanır.
İleride tabii.
Belki gelir, anladın mı? Beni E A Sports, Ubisoft gelir, satın alır.
Ya tabii. Tabii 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 tabii.
Bilemezsin bunları. Ben, ben moda fotoğrafçısı olacağım diye bir hayal bile kurmadım ki. Ben sevdi, o an sevdiğim şey, film çekiyordum. Film çekmekten keyif almamaya başladım. Ortağıma anahtarı verdim. Ben artık fotoğraf çekmek istiyorum dedim. Yani yaptığın işi aşkla yapınca, en azından benim durumumda öyle oldu. Bir karşılığını alıyorsun. Çünkü o zaman iş daha iyi çıkmış oluyor zaten.
Buradan şunu da anlayabiliyorum. Yaptığın işi severek yapacaksın değil mi?
Evet abi, zaten niye, ha, sevmiyorsan niye yapasın ki zaten?
Seveci sevmezsen. Niye yapıyorsun? E ne bileyim, para kazanma şeyi, düşünceleri, ekonomik sıkıntılar falan işte.
Abi işte her şey para.
Bir de gerekiyor onsuz da.
Ya işte bu uzun bir tartışma ya.
Evet, onsuz da olmuyor ama parasız da hiçbir şey olmuyor yani.
Her şey. Ya olmuyor ama para kazanmak için yaptığında bence sonunda hep bir mutsuzluk oluyor.
Evet.
Yani sadece para odaklı yaptım.
Para odaklı yapıyorsun.
Tabii ki ben de para kazanıp daha iyi bir hayat yaşamak istiyorum.
Evet, tabii.
Ama benim durumumda her zaman şöyle oldu. Ben yaptığım işe, inandığım işi her zaman yaptım. Sonunda da bir şekilde ödülünü aldım diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki Koraycığım, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Yine e,
Bilal abi ben teşekkür ederim. Evin gibi açıyorsun bana buraları.
e, yo estağfurullah, rica ederim. Yani ben seninle sohbet etmekten büyük keyif alıyorum. Aynı zamanda dediğim gibi on parmağında on marifet, e, seni hayranlıkla izliyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Senin de bizim Zoom T V'ye verdiğin destek için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Sağ ol, var ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi günler efendim.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.